Muhtarım Sensin programından mutlu günler diliyoruz değerli izleyiciler. Eskişehir'de muhtar adaylarının ve muhtarların sesi olmaya devam ediyoruz. Instagram kanalımız Muhtarım Sensin yirmi altı, YouTube ve e, Facebook kanallarında yine sizlerin karşısında olmaya devam ediyoruz ve muhtar adaylarımızın buradan sesi olmaya çalışıyoruz. Sizlere muhtarlarımızı tanıtmaya çalışıyoruz. Efendim yine çok güzide bir mahallemizin muhtar adayı bizlerle birlikte Sayın Serdar Şenel bugünkü konuğumuz. Serdar Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, kıymetli misafirlerimiz Serdar Şenel, e, Sivrihisar Mülk Köyü için muhtar adaylığına başvurmuş bir isim. Bakalım kendisini tanıyalım, bize neler anlatacak. Serdar Bey hoş geldiniz.
Öncelikle programı hazırladığınız için herkese teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Emeği geçenlere. İsmim Serdar Şenel, bin dokuz yüz seksen Sivrihisar doğumluyum. yirmi sekiz yıldır yetmiş birler Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Ee, geçen yıl emekli oldum. Ee, köyüme vermiş olduğum bir sözüm vardı. Emekli olursam muhtar adaylığımı koyacağımı, e, köyü daha ileri düzeyde yönetmeye çalışacağıma söz verdim ve e, emekli oldum. Şu an muhtar adayım. E, köyümüzün belli başlı sorunları sadece e, şehirlere benzemez. Bizim köy burası kırsal kesim olduğu için içme suyu, sulama suyu, tarım arazileri, efendime söyleyeyim yol, elektrik, bu tarz şeylerle mücadelemiz.
Evet.
Bir de köyümüz artık e, çok yaşlı kesim kaldı. Bunlara amme hizmet. Yani bunların Sivrihisar, Polatlı vesaire taşımacılığı, e, emekli hepsi genelde ihtiyaçlarının giderilmesi.
Hı hı.
Öncelikle içme suyumuz.
Evet.
Bizim yeraltı suyumuzun kırk kırk altı sene önce döşenildiği bir dünya kaçakların olduğu, yazın, yaz döneminde içme suyumuzun yetersiz olduğu, susuz kaldığımız dönemler yaşıyoruz. İnşallah göreve geldiğimizde bu suyun daha e, fazlalaştırıp daha güzel şeylerle, projelerle köyümüze sunmaya çalışacağız. Ekip sağlam şu anki azalarım, ihtiyar heyetleri, e, genç köyde bulunan genç takım seçtiğimiz. E, yüz seksen altı seçmen var.
Evet.
Artık karar köylünün değil.
O zaman adım adım gidelim Serdar Bey. E, ne işle iştigal ediyordunuz bu zamana kadar? Emekli oldum dediniz ama.
Ben iş makinesi operatörüydüm.
Evet.
E, mahallen emekliyim kendim.
Hı hı.
Rahatsızlıklarından dolayı Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Mahallen emekli oldum. Burada Eskişehir'de e, bazı fabrikalarda çalıştım. İşte iş makinesi üzerine forklift operatörüydüm.
Ek iş olarak kameramanlık yapıyorum. Yani kameramandım. Rahatsızlıklardan dolayı hepsini bıraktık diyelim şimdi. beş aydır hiçbir iş yapmıyorum.
Şimdi artık hizmet yolunda yolculuğumuza devam edeceğiz diyorsunuz.
Evet, şu an kendimizi köye adadık.
Peki e, Mülk Köyü'nün en büyük sorunu nedir Serdar Bey'in gözünde?
Su, su.
Su.
İçme suyu ve tarım arazi suyu. Ee, bizim toprağımız kıraç. Yani sulu çok az miktarda bir yerimiz var. Köyde genç kalmadı. Suyu yüzünden öyle diyelim. Çünkü kıraç olduğu için ektiğimizi kaldıramıyoruz. Kaldıramadığımız için de geçim zorlaşıyor.
Tabii.
Herkes şehire göç etti. Ama ben düşünüyorum ki köyümüzde bir e, derin kuyu, bir sulama kanalı olduğu sürece bugün herkesin tarlası sulanır hale gelecek. O şekilde de çoğu insanın köye göçeceğini veyahut da daha büyük kazançlar elde edeceğini düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz.
Evet.
Sadece tarım mı var? Bunun yanı sıra hayvancılık vesaire diğer konu.
Hayvancılık çok az kaldı. Dediğim gibi köyde hep yaşlı kesim olduğu için hayvancılıkla uğraşma artık bakım zorlaştığı için çok az, yani yüz seksen altı seçmenin yirmi hanesinde falan bir hayvan, küçükbaş hayvan olmak üzere o şekilde üretim var.
Bakım zor tabii. Hı hı.
Sadece bizim e, yaş şey olarak da kuru soğanla meşhuruz yani.
Hı hı.
Bizim köyün meşhur kuru soğan, arpa, buğday. Başka şeyimiz yoktur yani.
Ulaşımla ilgili bir konudan bahsettiniz. Ulaşım gerçekten zor mu köy ulaşımı?
Evet. Yani yani bugün aracı olan, kendi özel aracı olanlar Sivrihisar, Polatlı yakın olduğu için e, emekli maaş olsun, mutfak ihtiyaçları, özel ihtiyaçlar olsun buraya gitmekte zorlanıyorlar.
Hı hı.
Genelde köyümüzdeki yaşlı kesim e, belediyeden bir otobüs istiyor.
İstiyorlar.
Yani söz verdim, söz verdim, mücadelede bulunacağım.
Bu konuda hiç girişimde bulunuldu mu?
Olmasa da kendi aracımla. Onları hiç e, şey bırakmadan kendi aracımla getirip götüreceğim, hizmet vereceğim bunlara.
Hizmet vereceğim.
Yani söz verdim bunu.
Anladım.
O konuda.
Evet. Peki e, Mülk Köyü'ne e, Serdar Şenel büyük bir farklılık getirmek istiyor. Bu e, kendi kendi kendine daha önce verdiği bir sözü yerine getirmek için yola çıktı. Peki e, halkın teveccühü bu anlamda nasıl? Çünkü şimdi şöyle diyor, diyorum ki aynı köyün içerisinde tamam orada doğmuş olabilirsiniz ama o köyde büyümediğiniz için, yani hayatınızın büyük bir kısmını başka bir noktada geçirdiğiniz için, ama tabii ki köyle irtibatınız vardır. Oradaki köy halkı ile ilişkileriniz nasıl?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim Erhan Hocam, ben köyde büyümedim.
Serdar Bey'i nasıl tanıyorlar? Nasıl biliyorlar?
on altı yaşımda ayrıldım. Annem babam hala köyde.
Ah güzel.
Evimiz var, kurulu düzenimiz var. Biz şey derler ya, bir ayağımız köyde, bir ayağımız burada.
Anladım.
Yani o şekilde e, hayat, yaşam sürüyoruz.
Şimdi oldu.
Şimdi benim köyde gittiğim zaman annem babamın evi var. Tam daire. Orada kalma hiçbir sorunumuz yok yani o konuda.
Tabii milletin dediği şu, duyuyorum yani, ya eşi burada, kendi orada, çocukları burada, kendi orada, nasıl yapacak falan. Ama bizim almış olduğumuz eşimle bir karar var. Ee, kazandığım takdirde otuz bir Mart'ta seçime girip bir Nisan'da kazandığım zaman eşim köye, annem babam buraya.
Anladım.
<laughs> Böyle bir planımız var. Allah nasip ederse. Ee, o köyde üç yüz altmış beş gün orada kalma sözü verdim. Veriyorum yani. Hı hı. Kimseyi de mağdur etmemek şartıyla hı hı. bu muhtarlığı beş yıl sürdüreceğime söz veriyorum.
Tabii ama bu projeleri hayata geçirmek için de tabii ki Eskişehir'deki kamu kurumlarıyla da ilişki içerisinde olmamız gerekiyor.
Zaten ay, aynen.
Buradan o, o birimleri bilen, tanıyan bir insanın zaten önderlik ediyor olması köy adına da büyük bir avantaj sağlayacaktır. Yanlış mı düşünüyorum?
Aynen. Ya zaten bizim köyümüz buraya bağlı. E burada belediyemiz burada, valiliğimiz burada, belediye şey efendime söyleyeyim, devlet su işleri, köy hizmetleri, karayolları, bütün hizmetleri biz Eskişehir'den alacağız.
Evet.
Şimdi benim tabii burada durmam da e, avantaj, aynen.
Aslında bir avantaj. Kesinlikle.
Buradaki çevrem yirmi sekiz yıldır burada ikamet etmem bir avantaj benim için. De köyün içinde tabii.
Kesinlikle.
Yani köyde şu anda zaten e, nasıl anlatayım, özel hizmetler harici başka hizmet yok.
Anladım.
Sade özel hizmetler. Öyle söyleyeyim yani, özel hizmetler dediğimde arabanla Sivrihisar Polatlı getir götür işi.
Hı hı.
Bundan başka artı bir hizmeti yok yani. Buradan götüreceğiz hizmetleri nasip olursa.
Evet, inşallah. Tabii e, bizler de e, Muhtarım Sensin programı olarak Serdar Bey'e başarılar diliyoruz. Gerçekten e, oldukça zor bir iş. Şimdi e, bir mahalle muhtarıyla bir köy muhtarı arasında büyük farklılıklar vardır. Buradan bunu vurgulamak istiyorum.
Evet.
Dolayısıyla zor bir işe kalkışmış Serdar Bey, kendisine başarılar diliyoruz. Efendim e, buradan köy halkına e, özellikle söylemek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz şeyler varsa onları da alalım biz.
Valla şu anda Erhan Bey diyeceğim, ek işimiz değil tek işimiz olacak. Çiftçilik yok, hayvancılık yok.
Hı hı.
Sadece işimiz muhtarlık olacak. Ben bunu söz verdim. Çünkü e, şu anki muhtarların olsun, diğer adaylarımızın olsun, çiftçilik, hayvancılık, yani bunların arasında tek ben varım. Yani tek işim olacak. Hı hı. Diğer insanlar, diğer adaylarımızın çiftçi olduğu, hayvancılıkla uğraştığının ve bu işi ne kadar sürdürebileceklerini kararında değilim yani. Emin de değilim. Ve benim tek işim olacak. Ek işimiz değil, tek işimiz olarak yola çıkıyoruz.
Efendim Sivrihisar Mülk Köyü e, oldukça küçük bir köy ve e, geçimini e, tarımla ve çok az da olsa hayvancılıkla sağlayan bir köy. E, baktığımız zaman e, mevcut seçmen sayısı yüz seksen altı. E, hal böyle olunca gerçekten hizmete ihtiyacı olan bir nokta olduğu hemen gözler önüne seriliyor. Serdar Bey e, Eskişehir'de uzun yıllar ikamet etmiş ve mesleği dolayısıyla çok farklı noktalarda değişik bağlantıları olan ve köye gerçekten hizmet getirebilecek tarzda e, çalışmaları bu yönde devam ettiren bir isim. Kendisine başarılar diliyoruz Muhtarım Sensin programı olarak ve köy halkına da buradan sesleniyoruz. Elbette e, köy içerisinden birinin e, aday olması beklenir ama burada özellikle Eskişehir'de ve e, Eskişehir'deki yönetimde kendisini ifade edebilecek ve bu e, çapın içerisinde mutlaka bir yer edinebilecek bir isim lazımdı. O isim de eminim ki Serdar Bey olacaktır köyünüz için. Bu noktada da oy verirken buna dikkat etmenizi özellikle e, hasretten sizden rica ediyorum. Efendim, Muhtarım Sensin programımız yine yeni bir konukla bir başka programda sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Sağ olun.